Şimdi pillerimizin hepsini taktık. Ee, şeye halen e, şarjlı pil takmadık. Bakın şarjlı pili kullandığımızdan sonra eğer şarjımız bittiğinde normal pilimizi kullanıyoruz. İkisi beraber takılı olmasın. Şu anda biz şarjlı pilimizi takmadık. Kapattık cihazımızı. Sonra böyle bir tane mic mikrofonumuz var. Mic mikrofonumuzu mic olan bölüme takıyoruz. Cihazın açılımı için buradan bastık, kırmızı tuşumuz yandı. Konuşmamızı bakın bir ses duyuyorsunuz. Şuraya bastığımız zaman kaldırıyoruz. Ses bir iki, cihaz kontrol. Eğer bunu kullanmak istemediğimiz zaman bunu çekiyoruz. Şu kısımdan ağzımızı yanaştırıyoruz. Ses bir iki, cihaz kontrol. Cihazımızda isterseniz mesela U S B takıp U S B'ye herhangi bir uyarı, acil anons gibi bir şey, e, yüklediğinizde bunu taktığınız zaman direkt cihaz otomatik kendi sirenini verecektir. Ama burada mesela volümlerimizi kontrol ediyoruz. Kayıt özelliğimiz var. Buraya bastığımız zaman alarmımızı, e, veriyoruz. E, bu şekilde kullanıma uygundur. Hatta alarmı da şöyle bir deneyebiliriz. Bu şekilde kullanıma uygun bir ürünümüz var.